Toprak diyoruz inşallah. Toprakta Allah birçok bitki yaratıyor, birçok sebze, meyve yaratıyor inşallah. Bizim hizmetimize sunuyor, nimet olarak yaratıyor.
Maşallah.
Kur'an'da bundan bahsetmiş. Aynı toprakta yetişmesine rağmen farklı farklı çiçekler var, farklı farklı renkte, farklı farklı kokuda sebzeler var, meyveler var. Hepsi insan için son derece faydalı, son derece besleyici. Allah'ın yaratmış olduğu nimetler. Bugün biraz topraktan bahsedelim. Mucize olan, yeryüzünü saran mucizeden, topraktan bahsedelim. Toprağın içeriğinden bahsedelim biraz. Bakın, bir çay kaşığı toprakta yaklaşık 4000 çeşit mikroorganizma bulunmakta. Şimdi topraktaki mikroorganizmaların yoğunluğu ve yapmış oldukları bazı kimyasal işlemler toprağın verimliliği üzerinde büyük rol oynuyor. Bu canlılar topraktaki bitkisel ve hayvansal artıkları parçalayarak ayrıştırıyorlar. Böylece hem enerji ihtiyaçlarını karşılıyorlar hem de bitkiler için gerekli olan besin maddelerini bitkilerin alabilecekleri bir şekle dönüştürmüş oluyorlar. Bakın, bulunan mikroorganizmalar bitkinin faydasına, bitkinin kullanabileceği şekle dönüştürmüş oluyorlar toprak sayesinde inşallah. Dönüşmüş oluyorlar. Çünkü topraktaki bitki ve hayvan artıklarının içerdiği besin maddeleri, özellikle de nitrojenli bileşikler ve mineraller bitkilerin hemen alıp kullanabilecekleri bir yapıda değildir. Ancak bitkiler için sorun olan bu durum mikroorganizmalar tarafından çözülmekte ve toprak besince zenginleştiğinden verimli bir hale gelmektedir. Bakın, çok büyük mucize inşallah. 1827 yılında Brown adında bir İngiliz bilim adamı yağmur damlaları toprağa düştüğünde toprak moleküllerinde bir tür silkelenme ve titreşim meydana geldiğini keşfetmiş. Bakın, buna göre toprak farklı metalik element türlerini içeren çeşitli molekülleri içinde barındıran bir sistem. Yağmur toprağın içindeki bu metalik elementlerin iyonlaşmasına sebep oluyor. Bu iyonik moleküller yağmur yağdığında sarsılıp titreşiyorlar. Farklı yönlerden gelen su damlaları bu moleküllere çarptıkça onlar da suyu emiyorlar ve böylece boyutları büyüyor. Ne oluyormuş? Büyüyen damlalar kısa sürede toprağın içerisindeki suyun mineral depolarına dönüşüyorlar. Bitkiler de su ihtiyaçlarını 2-3 ay için bu depolardan karşılıyorlar. Eğer bu depolar oluşmasaydı su toprağın derinliklerine sızacak ve bitkiler en geç bir hafta içerisinde kuruyarak öleceklerdi. Subhanallah. Allah birçok çeşitlilik yaratıyor, bitki yaratıyor, işte dediğimiz gibi sebzeler yaratıyor, meyveler yaratıyor ve bunların yetişmesi için toprağı yaratıyor.
Maşallah.
Toprakta bahsettik, bir kaşıkta 4000 mikroorganizma bulunuyor. Birçok mikroorganizma yaratıyor aynı zamanda toprağa. Bu yaratmış olduğu mikroorganizmalar bitkilerin yetişmesi için son derece önemli. Bakın, tüm sisteme baktığımızda Allah yaratmış olduğu tüm nimetleri aynı anda var etmesi gerekiyor. Toprağın olması gerekiyor, verimli bir halde olması gerekiyor, İçinde mikroorganizmaların bulunması gerekiyor, bitkilerin aynı anda var olması gerekiyor, sebzelerin olması, meyvelerin olması gerekiyor.
Maşallah. Bunların teki olsa bitki yetişemiyor. Mikroorganizma olmasa yetişemiyor. Yağmur yağmasa yetişemiyor. Onun içinde yağmur suyunu tutan damlacıklar olmasa su daha derine çökeceği için yine bitki gerekli suyu alamayacak, yine yaşayamayacak. Buradan ne görüyoruz? Allah tüm yaratmış oldukları varlıkları hepsini bir anda var etmiş ve tüm imkanlarıyla, sistemleriyle bir anda var etmiş olması gerekiyor ki tüm sistem, gördüğümüz canlılık devam edebilsin inşallah. Burada evrimcilerin iddia ettiği sürecin, tesadüf sürecinin bunu açıklaması mümkün değil. Bitkilere zaten herhangi bir açıklama getiremiyorlar. Bitkilerin evrim sürecine herhangi bir açıklama getiremiyorlar. Mümkün değil inşallah.
İnşallah.
Bakın Allah ayetinde şöyle buyuruyor. Hac suresi 5 inşallah. Şeytandan Allah'a sığınırım. Yeryüzünü kupkuru ölü gibi görürsün. Fakat biz onun üzerine suyu indirdiğimiz zaman titreşir, kabarır ve her güzel çiftten bitirir. Biraz önce de bahsettik titreştiğinden inşallah yağmur sayesinde.
Evet.
Allah ayetinde de bir Kuran mucizesi olarak bize bunu göstermiş oluyor inşallah.
Maşallah.
Elhamdülillah.
Şimdi bak. Pardon.
Devam edeceğim. Birkaç konu daha kaldı.
İnşallah.
Bir bitkinin gelişmesi için gerekli elementlerin sayısı 16 civarında. Bitkiler bunlardan bir kısmını havadan, yani karbondioksit, hidrojen, oksijen olarak bir kısmını da topraktan alıyorlar. Topraktan alınan elementler havadan alınan elementlere göre çok daha az olmalarına rağmen bir tanesinin bile yokluğu veya eksik alınması bitkinin gelişmesini son derece olumsuz etkilemektedir. Bakın Yüce Rabbimiz Allah bitkinin yetişmesi için gerekli olan elementleri de yaratıyor. Ve bunları eksiksiz olarak yaratıyor. Hem havadan alınıyor bu elementler, hem karadan alınıyor. Bir tanenin eksikliği bile bitkinin yetişememesi, gerekli düzeye ulaşamaması demek. Allah ayette de şöyle buyuruyor. Rad suresi 4, şeytandan Allah'a sığınırım. Yeryüzünde birbirine yakın komşu kıtalar vardır. Üzüm bağları, ekinler, çatallı ve çatalsız hurmalıklar da vardır ki bunlar aynı su ile sulanır ama ürünlerindeki verimde ve lezzette bazısını bazısına üstün kılıyoruz. Şüphesiz bunda aklını kullanan bir topluluk için gerçekten ayetler vardır. Subhanallah, Allah Kur'an-ı Kerim'de ayetlerde de belirtmiş, bildiriyor inşallah. Aynı su ile sulanmalarına rağmen, aynı toprakta yetişmelerine rağmen binlerce, milyonlarca çeşit bitki türü var. Çiçeklere bakın, saymakla bitmeyecek çeşit var.
İnşallah.
Sebzelere bakıyoruz, meyvelere bakıyoruz. Birçok çeşit var. Hepsi aynı su ile sulanıyor, hepsi aynı toprakta bitiyor. Ama Allah diyor lezzetleri ve tatları farklıdır birbirinden diyor. İnsana faydası farklı. İşte domates diyorsunuz farklı bir faydası var. Portakal diyorsunuz farklı faydası var. Değil mi? Nereye baksak Allah insan için özel olarak bunları yaratmış, var etmiş. Tüm nimetleri.
Elhamdülillah, subhanallah, Allah bize burada büyüklüğünü, kudretini bir kez daha göstermiş oluyor. Hiçbir şekilde de bu evrimcilerin, bu ideolojinin iddia etmiş olduğu sürecin asla ve asla yaşanamayacağını bize göstermiş oluyor.
İnşallah.
Hiçbir maddeye, hiçbir bu anlatmış olduğumuz hiçbir konuya evrimciler herhangi bir açıklama getiremezler. Mümkün değil. Yağmuru açıklayamaz, toprağı açıklayamaz, bitki çeşitliliğini açıklayamaz. Ve sebze ve meyvelerdeki insanlar için faydaları açıklamaları mümkün değil tesadüfen. Değil mi inşallah?